Merhametin kaynağı ve çokça merhamet eden Allah'ın adına. Her işini kusursuz yapmak, alemlerin Rabbi olan Allah'a aittir. O, merhametin kaynağıdır. Dünyada yarattığı bütün canlılara merhamet eden, ahirette ise yalnızca kendisine yönelen, kendisinden bağışlanma dileyenlere karşı çokça merhametli olandır. O, din gününün sahibidir, tek otoritesidir. Yalnız sana kulluk eder, yalnız senden yardım dileriz. Bize dosdoğru yolu göster. Kendilerini nimetlendirdiğin kimselerin yolunu, hoşnut olmadıklarının, gazabına uğrayanların ve sapıklıkta olanların değil.